Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle eee, Total Accurate Battlegrounds adında bir oyun oynayacağız. Kendisi bir Battle Royale oyunu. Çok uzun zaman sonra bir e, video çekiyorum bu arada. Oyun başlayınca görüşürüz. Evet, hadi bakalım başlayalım.
I am alive.
Uçak nereden geçecek? Yes, you are alive. Okay. Böyle şeyler seçebiliyorsunuz. Onu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Hiç bakmadım daha açıkçası. Ben şurayı çok beğeniyorum da bayağı bir uzak geçeceğiz ya oraya. Şuralara bir yerlere inip şey yapabilirim. Ee, arabayla gidebilirim. Şu konteyner taraflarına doğru inip arabayla Area altmış dörde gidebilirim. Oranın loot'u da güzel. Orası bir militer arkadaşlar. Şuraya geçtik mi? Atladım. Gidebildiğim kadar gideceğim. Araba var mı diye bakıyorum. Gördüm. Direkt oraya gideceğim loot'a. Kimse gidememiş de olur diye tahmin ediyorum. Aa, kırılıyormuş onlar, iyi. Evet, tabii ki. Bisiklet bile var. Allah'tan can gitmiyor. Şu can itemini alalım. Şimdilik U M P'yi alalım. Çok güzel. Şey bulduk. E, perkler. Oha. Almayacağım bu arada onu. Pek kullanışlı olmuyor. Şunlar aslında güzel vuruyor da onu da almayacağım. Oo, güzel. Okey. O susturucu bulmamız da çok iyi oldu. Ee, şimdi şöyle yapalım. Çok güzel. Bu daha iyi oldu.
Ha bu sniper değilmiş amına koyayım ya. Tamam böyle. Ee, shotgun mermisini at. Small'u at. Big kalsın, illaki lazım olur. Normal lazım tabii ki. Bu normal ammo kullanıyor aynen. Winchester geç. Big çok fazlaya da gerek yok. Bir A K bulursam A K alacağım çünkü A K gerçekten çok iyi. Evet, burada tekiz bu arada. Gelen olmadı. Splinter'ı alalım. Şu bombalar falan iş yapıyor. Değişik bir oyun ya. Çok hoşuma gitti benim. Bir sniper arıyorum ve A K buldum bu arada. otuza üç yüz otuz gayet yeterli. Grappling hook'u alacağım. Şimdilik iki x'i takalım. Compensator bulduk. Onu da A K'ye alalım. Gauss Bow neymiş bilmiyorum. Alan geliyor bu arada. Çok seriden hop dört x'i aldım. Tamam, şimdi gidebiliriz. Neden canın gitmiyor derseniz arkadaşlar, bunda alanda canınız gitmiyor. Ee, şöyle ki sonuna kadar kapandığında duvarlar düşecek ve ben öleceğim. Let's go. Şurayı işaretle, oraya doğru yardıralım. yirmi bir kişi var hayatta olan. Göz göre göre gittim ya. Eyvah eyvah, sıçtık. Bisiklet var orada. Ne kadar hızlı bilmiyorum. Deneyeceğim. Yetişemeyebilirim. Yine yürümekten hızlıymış. İnşallah yetişirim. Çarpmamaya özen gösteriyorum. Yetiştik, yetiştik, yetiştik. Yetiştim. Güzel. Biri silahla mı sıktı? Yoksa şey sesi miydi? Onu anlamadım bu arada.
İki tane perk'ümüz var. Shift'e basınca şey oluyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi duvarlar düşüyor. Labirent gibi düşün şunun. Evet, birileri var. En tepede biri var, gördüm. Şurada da biri var. Gidelim ya. Ben savaşı severim. Nerede göremedim. Yukarıda. Çok güzel öldürdüm be. Ama yanımıza geldiğini duydum da şey yapalım. Bu arada ölünce tekrardan oyuna girebiliyorsunuz. Şöyle ki buradan zıplıyorsunuz. Bu engelleri aşarsak oyuna girebileceğiz ama bu da zor. Neden zor? İlk engeli aştım, oyuna girebileceğim. Ama şu anda yanarsam bir curse'le, lanetle oyuna gireceğim. O yüzden yanmamam lazım. Tamam, güzel. Ee, üçüncüsü falan ne yapılıyor? Hiçbir fikrim yok. Hiç geçemedim daha önce. Bakalım belki ilk olur. Vallahi ilk defa geçtim. Kutsamayla doğacakmışım. Hangi kutsamayla doğdum? Place a marker on the map to trigger the effect. Launch an airstrike. Ha siktir, ciddi misin? Çok iyi. İstediğim bir yere airstrike attırıyorum. Tam da adam yanına düştük, yemin ederim. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gel de silah bul. Nereden bulacağız? Seç şurayı. Okey. Tamam, hiç yoktan silahımızı falan bulduk.
Daha iyi bu. Ağzına tüküreyim, kendime attım ya lan. Tam olarak da kendime attım söylenemez ama. Buralarda birileri var, o yüzden şey yapmak ist- Önce gitmek istemiyorum. Çok güzeliz. Ananı sikeyim. Koş. Ananı sikeyim ya. Hayır. Dur. Orospu çocuğu dur. Kapandı.
Ananı sikeyim. Hayır ya. Ulan üç kişi kalmıştı. O kadar da kill aldık be. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı kill almışız ya. Güzel oyundu ama.